Kulplu, kilitli kapaklı kavanoz 1 litrelik 10 lira. Güral porselenden ahşap tepsili porselen kahvaltılık 75 lira. Çift katlı sızdırmaz taşıma kulplu saklama kabı 10 lira. Karışık renkli 20 santimlik plastik vazo, ikili set 5 lira. Dekorlu lüks gold kuplu cam tepsi 40 lira. Katlanır yuvarlak bambu çamaşır sepeti, 60 litre kapasiteli 70 lira. Porselen demlikli emaye çaydanlık takımı, 1 litrelik demliği 2 litrelik suluğu var 110 lira. Renkli lüks 30 santimlik evye süzgeci çeşitleri de olacak, her biri 10 lira. Kütahya porselenden, sunum tabaklı porselen kahve takımı 12 parça 80 lira. Dolap içi geniş XL organizer çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile 10 lira. Motifli dekoratif bronz metal tepsi, 48 santime 28 santim, fiyatı ise 26 lira. Desenli 15 santimlik mini metal kutular, farklı renk ve desen seçenekleriyle her biri 8 lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Akıllı makarna süzgeci çeşitleri, açılır alt bölmeli fiyatı ise 12 lira. Gold detaylı lüks ikili pasta servis seti 33 lira. Paşabahçe'den dekorlu, marin cam vazo 30 lira. İki katlı metal trend meyvelik 25 lira. Güral porselenden 6 parça 22 santimlik, etnik desenli pasta tabak takımı 35 lira. Ferfor ve peçetelik çeşitleri de olacak, farklı desen seçenekleri ile her biri 8 lira. Dekoratif yuvarlak duvar saati 30 lira. Ki kapaklı bölmeli televizyon sehpası, 110 santime 62 santim ölçülerinde 180 lira. Paşabahçe'den kapaklı 4 parça karıştırma ve saklama kabı 50 lira. Vip Ahmet'ten standlı, çeyizlik mutfak gereçleri seti de olacak 60 lira. Kristal cam aşure ve salata kase seti 7 parça 60 lira. Otomatik kapaklı, borosilikat cam bitki çayı ve kahve demliği 600 ml kapasiteli 40 lira. Seramik kaşıklıklı desenli, 5 parça mutfak seti 25 lira. Ağda camdan 7 parça, cam pasta sunum seti 55 lira. Yaldızlı, dörtlü vintage tatlı kase takımı 30 lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Çok amaçlı raflı, düzenleyici mini dolap 50 lira. Kurdele detaylı, seramik dekoratif tabak 20 lira.
Yanmaz yapışmaz, kapaklı kare tava 16 santim 35 lira. Paşabahçe Prizma serisinden, ikili kase seti 10 lira. Pratik kapaklı, ikili cam yağlık sirkelik seti 10 lira. Kurdele detaylı, ayaklı mini cam sunumluk 10 lira. Taçtan cam kapaklı, 26 santim çapında derin tencere 90 lira. Siena'dan 18 parça 6 kişilik yemek seti 110 lira. Kulplu 3 parça metal çay, kahve ve şeker kabı seti 20 lira. Paşabahçe'den dekorlu 30 santimlik cam meyve kasesi 16 lira. Döküm kek kalıbı çeşitleri, farklı renk seçenekleriyle her biri 65 lira. Altı bölmeli bambu kapaklı seramik sunumluk 35 lira. Tezgah üstü pratik kürekli, 3 litre kapasiteli çöp kovası 10 lira. Lavdan ikili set, büyük boy dip boyalı meşrubat bardak seti, 450 ml kapasiteli 2 parça 12 lira. Cam tereyağlık, tuzluk ve biberlik seti, 4 parça 20 lira. Metal katlanır ayaklı papatya yer sofrası 45 lira. Arzum Okka Mini Duo, ikili Türk kahve makinesi 2 yıl garantili 580 lira. Bambu kapaklı seramik çay, kahve ve şeker kavanoz seti 3 parça 25 lira. Emsan Eventur serisi 6 parça, cam kapaklı granit tencere seti 16, 18 ve 20 santimlik set fiyatı 160 lira. Hascevher'den metal saplı cam kapaklı, 16 santimlik sütlük ve sosluk tencere 35 lira. Paşabahçe'den silikon kapaklı, 2 litre kapasiteli yan kavanoz adet fiyatı 10 lira. Mantar tıpalı ikili cam, yağlık sirkelik 1000 ml kapasiteli set fiyatı 20 lira. Desenli kulplu 1 litre kapasiteli yağdanlık çeşitleri, her biri 10 lira. 3 parça, Sivit serisi şeffaf saklama kabı seti 1200 ml, 1900 ml ve 2900 ml set fiyatı 10 lira. Lav asimetrik serisinden, 6 parça cam tatlı kase seti 13 lira. Çelik kaşıklı kristal, cam şekerlik ve reçellik 15 lira. Desenli plastik, 4 katlı tekerlekli sebzelik 45 lira. Fakir River serisinden, katlanır saplı 4 fincan kapasiteli, Türk kahve makinesi 80 lira. Çiçek desenli, üçlü porselen çerezlik kase 10 lira. Oval rattan, 36 santimlik tepsiler 19 lira. Keramikadan tabaklı, üçlü seramik baharatlık takımı 20 lira. Paşabahçe Linden serisinden dekorlu, 22 santimlik cam tabak çeşitleri 10 lira.
Desenli, kaymaz tabanlı 80 cm 150 cm ölçülerinde mutfak halısı, farklı renk ve desen seçenekleri ile 40 lira. Beton saksıda 40 santimlik, yapay meyve ağacı çeşitleri 15 lira. 4 bölmeli kaşıklı, baharat saklama kabı çeşitleri 9 lira. Gold işleme ayaklı, derin 25 santimlik çelik kase 35 lira. Tek fiyat servis gereçleri, her biri 5 lira. Tilki figürlü, seramik sunum tabağı 10 lira. Gül desenli seramik, ikili şekerlik takımı 15 lira. Kapaklı renkli, üçlü fırın sütlaç kase takımı 13 lira. Kili seramik yaprak sunumluk, 15 santim çapında farklı renk seçenekleri ile 13 lira. Kumaşlı, lüks hasır ekmek sepeti 20 lira. Paşahçe'den altın bantlı, cam kare servis tabağı adet fiyatı 8 lira. Kabartma desenli, kapaklı dekoratif obje 16 lira. Taşlı motifli, lüks sıvı sabunluk 13 lira. Kilit kapaklı desenli, 15 litre kapasiteli büyük boy hamur leğeni çeşitleri 15 lira. Paslanmaz çelik, 3 boy kevgir seti de olacak set fiyatı 50 lira. Nehirden 36 parça, kutulu gold dekorlu çatal, kaşık, bıçak çeyiz seti 200 lira. 2,5 litre kapasiteli, şeffaf ölçü kabı çeşitleri 15 lira. Kokulu 7 parça, kutulu mum seti 25 lira. Paşabahçe Stormex serisinden, kilit kapaklı tereyağlık 15 lira. Kedi standlı, tuzluk biberlik seti farklı model seçenekleri ile 15 lira. Bambu kapaklı 1200 ml kapasiteli, cam limonata ve su şişesi çeşitleri her biri 20 lira. Onlu karışık renkli, trend mandal takımı 5 lira. Renkli çırpıcı çeşitleri de olacak 5 lira. Porselen 15 santimlik, dekorlu kase çeşitleri adet fiyatı 6 lira. 3 basamaklı, çift taraflı kaymaz ayaklı merdiven 70 lira. Peluş avokado figürlü, sırt çantası farklı renk seçenekleri ile 40 lira. Çiftler mutfakta yazılı, lüks ikili mutfak önlüğü 40 lira. Renkli uyarı sistemli, dijital tansiyon aleti 120 lira. Dalgalı model, ahşap zigon takımı üçlü takım karma renklerde 115 lira. Dama desen, emaye ikili cezve seti 2 ve 4 fincan kapasiteli 50 lira. Lava dökümden, 26 cm 40 cm ölçülerinde çift renkli dikdörtgen tepsi 140 lira.
3 boyut çiçek baskılı, fermuarlı kırlent çeşitleri her biri 20 lira. Seramik modelli, 70 cm 45 cm ölçülerinde banyo paspası farklı renk seçenekleri ile 40 lira. 3 parça krom kaplama, lüks banyo düzenleyici seti 52 lira. 3 parça renkli badye seti 20 lira. 2 çekmeceli, kadife kaplı takı kutusu çeşitleri 40 lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.